Herkese merhabalar arkadaşlar. Sadece pragmatik oyunlar oynayarak kasamı 100K yapıyorum. Deneme 48'e hoş geldiniz. Sweet Bonanza'yla devam ediyorum. 1K'lık free spin'imi aldım ve oyuna başladım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Güzel bir başlangıç yaptı. 10 tane spinimizi aldık arkadaşlar. Öf, X'ler kaçtı. Gel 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 geliyor. Şeftaliler de gitti. Başka neler gider? Hiçbir şey gitmedi arkadaşlar. Olsun. Bunun çarpanları güzel oluyor. Öf, 20 çarpan verdi. Artı 5 gelir mi? Gelmedi arkadaşlar. Sağlık olsun. Bekliyoruz. Kaderimiz değişecek diye düşünüyorum. 100K'ya ulaşacağımızı hissediyorum. Bakalım ne zaman olacak? Gel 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 geliyor. Gel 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 geliyor. Hiçbir şey gelmedi. Muzlar gitti. 15 çarpanı muzlarla birlikte aldık arkadaşlar. Hiçbir şey kazanamadık gördüğünüz gibi. 253 TL. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.